Merhaba, Ledvance Türkiye Ürün Müdürlerinden Uğur ben. Bugün sizlere yanımda görmüş olduğunuz fanlı tavan armatürlerimizin özelliklerinden ve nasıl kullanıldıklarından bahsetmek istiyorum. Akabinde kutu açılımı yapacağız. Ürün içerisinden çıkan aparatlara bakacağız ve kullanımını da sizlerle paylaşacağım. Bu ürünleri geleneksel tavan vantilatörleri ve Ledvance teknolojisinin birleşimi olarak düşünebiliriz. Üzerinde bulunan fanlar sayesinde havalandırma özelliği sağlarken etrafındaki ledlerle de aydınlatma özelliği sağlamaktadır. Bu iki özelliği aynı anda kontrol edebileceğiniz gibi ayrı ayrı da kumanda edebilirsiniz. Bu ürünlerin kendi aralarında sadece iki farkı bulunmakta. Tasarım özellikleri farklıdır. Silindirik ve round tasarıma sahip ürünlerdir. Silindirik üründe ışık çıkışı olarak, ışık gücü olarak dört bin beş yüz lümen görebilirsiniz. Round tasarıma sahip üründe ise dört bin yüz lümenlik bir ışık çıkışı bulunmaktadır. Ürünleri öne çıkaran en önemli özelliği ise Wi-Fi teknolojisi sayesinde internet üzerinden üstelik hiçbir aracı ekipmana ihtiyaç duymadan Ledvance'in Smart aplikasyonu üzerinden yönetilebilmesidir. Aynı zamanda ürün kutusu içerisinden çıkan kumanda yardımı ile de tüm komutları yönetebiliyoruz. Birazdan bu özellikleri de sizinle paylaşıyor olacağım. Ürün özelliklerinden bahsederken bir taraftan dilerseniz kutuyu birlikte açalım ve içerisinden çıkan tüm ekipmanları ürünle birlikte kontrol edelim. Evet, ürünümüzün ön tarafında fan özelliğini görebilmektesiniz. Etrafında ise L E D aydınlatma kısmı görünmekte. Arka tarafını çevirdiğinizde şu kartonun arkasında bütün montaj aparatlarına ulaşabilirsiniz. Daha önce özelliklerini bahsetmiş olduğumuz kumandayı da ürün kutusu içerisinden poşetin içerisinde görebilirsiniz. Kumanda üzerindeki tüm özellikler yardımıyla ürünü yönetebilirsiniz. Ürünü kutudan çıkarırken etrafında ürünü koruyacak ekipmanlar da vardı. Bunları videoda size zaman kaybettirmemek adına biz çıkarttık. Şimdi dilerseniz ürünü tavana monte ederek birlikte çalıştıralım. Ürünün montajını gerçekleştirdik. E, kurulum yapılırken ürün yanıp sönmeye başlayacaktır. Bu noktada endişe etmenize gerek yok. Ürün bağlantı kurmak için sinyal aramaktadır. Ledvance Smart uygulamasını indirerek kolaylıkla kullanmaya başlayabilirsiniz. Dilerseniz uygulama üzerinden ürün özelliklerini birlikte inceleyelim. Sıcak ve beyaz ışık tonları arasında geçişleri rahatlıkla yapabiliyoruz. Örneğin çalışırken daha beyaz ışık tonlarını tercih edebilirsiniz. Burada geçişleri rahatlıkla yapabiliyoruz. Dinlenirken sıcak beyaz ışık tonlarını geçiş yapabilirsiniz. Aynı zamanda ışık seviyesini sıfır ile yüzde yüz arasında geçişleri yaparak istediğiniz seviyeye dimleyerek getirebilirsiniz. Ve benim en sevdiğim özelliğinden sizlere bahsetmek istiyorum. Ayarlanabilir fan hızı. bir, iki ve üç kademeden oluşan fan hızlarını ayarlayarak istediğiniz şiddette serinleme sağlayabiliyoruz.
Önümüzde sıcak yaz günleri var. Siz de Ledvance'in akıllı fanlı tavan armatürleriyle serinleyin, serinlerken ışıktan gelen gücü keşfedin.